Mutlu günler. Yeni haftanın ilk işlem günündeyiz. Saatlerimiz on beş otuz civarında ve küresel piyasaların gündemini aktaracağız ekonomi notlarıyla karşınızdayız. Öncelikle bir rakamlara bakacağız. A B D tarafıyla başlayalım. Vadelilerde S and P beş yüze bakıyoruz. İlk olarak iki bin sekiz yüz on sekiz puan seviyesi var ve neredeyse beş puanlıkta bir düşüş görüyoruz an itibariyle. iki bin sekiz yüz seksen dört puan gün için e, en yüksek seviyeydi ve iki bin sekiz yüz on yedi puan seviyesi en düşük seviye olarak karşımıza çıkıyor ki koronavirüs kaynaklı endişelerden bahsediyoruz sık sık. A B D hisse senedi piyasalarında satış baskısını artırdığını görüyoruz. Vaka sayısı yüz binin üzerine çıktı ve bununla beraber satışların hızlandığını gördük. Özellikle S and P tarafına baktığımızda orada da yine yüzde beş seviyesinde kayıplar olduğunu ve devre kesicinin devreye girdiğini görüyoruz. Bununla birlikte Nasdaq'a da bakacağız. Oradaki son rakamları görelim vadeli tarafta. sekiz bin doksan üçü görüyoruz. Yine beş puana yakın bir düşüş söz konusu. sekiz bin iki yüz seksen bir en yüksek seviye, sekiz bin doksan bir puan seviyesi ise en düşük seviyeyi gösteriyor bize. Yine benzer sebeplerden ötürü elbette e, A B D borsalarındaki bu satışın derinleştiğini görüyoruz. Hem koronavirüs diyoruz hem de Merkez Bankası'nın, yani Fed'in faiz indirimi beklentisi var. Olağan toplantıda da bir faiz indirimi gerçekleştirilebileceğine dair e, öngörüler fiyatlamalara yansımış görünüyor. A B D on yıllıklarına bakalım. sıfır kırk iki seviyesinde yüzde kırkın üzerinde bir düşüş olduğunu görüyoruz. sıfır yetmiş yedi günün en yüksek seviyesi sıfır elli e, ve hatta sıfır kırk iki an itibariyle gördüğümüz seviye aslında en düşük seviyeyi gösteriyor. Bize e, A B D tarafındaki tahvillerin getiri eğrisinin ilk kez e, tamamen yüzde birin altına indiğini görüyoruz ki bu da fiyatlamalarda aslında güvenli liman varlığı talebinin çok fazla ön plana çıktığını bize ifade ediyor. Az sonra yine detaylarını konuşuyor olacağız. Asya borsalarıyla Avrupa borsalarını da bir görelim. Evet, Asya'da da genel anlamda satıcılı bir seyir var. Çin Şangay iki bin dokuz yüz kırk üç puan seviyesinde yüzde üçlük bir düşüş var. Japonya'da yüzde beşin üzerinde kayıp on dokuz bin altı yüz doksan sekiz puanı görüyoruz. Hindistan keza aynı şekilde otuz beş bin altı yüz otuz dört puandan geçiyor işlemler. Güney Kore bin dokuz yüz elli dört puanda yüzde dörtlük bir kayıp var. Hong Kong'da ise yirmi dört bin dokuz yüz yirmi üç puanı görüyoruz. yüzde dört nokta altılık bir kaybı da beraberinde getiriyor bu rakam bize. As-, e, Asya tarafını gördük, Avrupa tarafına bakalım. Avrupa'da biraz daha derinleştiğini görüyoruz kayıplar, kayıpların. Londra altı bin yirmi bir puanda yüzde altı nokta sekiz aşağıda. Frankfurt yedinin üzerinde aşağıda on bin yedi yüz yirmi dörtte. Paris dört bin yedi yüz altmış beş puanda yedi nokta iki, e, Madrid'de de yedi bin yedi yüz elli bir puanı görüyoruz. yedi nokta dörtlük bir kayıp var ve bununla beraber ons altın tarafında nasıl bir rakam var?
Ona bakalım. Sonrasında Brent petrolü konuşacağız. bin altı yüz yetmiş altı dolar var. Ons altında sıfır bir yukarıda. Yukarıda bin yedi yüz iki doları gördü. Ons altın aşağıda bin altı yüz altmış dolar. otuz altı sente kadar bir geri çekilme gerçekleşti. Fakat ons altındaki bu e, sınırlı yükseliş diyebiliriz. E, takip ettiğimiz seviye yatay pozitif bir seviye olmasına rağmen bin yedi yüz doların üzerine çıkıp geri çekilen bir ons altın görüyoruz. Biraz daha tahminler yakın zamanda bin sekiz yüz doların üzerine çıkacağı yönünde ki koronavirüsten enfekte olmuş kişi sayısının e, dünya genelinde yüz bine ulaştığından bahsetmiştik. Küresel piyasalarda yine bu salgının tabii ki de ekonomide yaratacağı tahribat endişe yaratıyor ve fiyatlan, e, fiyatlanıyor. Cuma günü Rusya ve Suudi Arabistan arasında bir e, ihtilaf vardı. Bu sebeple OPEC toplantısında arz kesintisi konusunda bir uzlaşmaya varılamadığını gördük ki yatırımcılar riskli varlıklardaki pozisyonlarını azaltıp güvenli limanlara yöneldiler. Bunu hem ons altın tarafında hem de A B D tahvilleri tarafında zaten ciddi anlamda hissediyoruz. Asya hisse senedi piyasalarında kayıpların yüzde altıları yedileri bulduğunu gördük. Avrupa tarafı biraz daha derinleşmişti. A B D otuz yıl vadeli tahvilleri ve diğer kalan tüm zaten tahvillerde yüzde birin altına geriledi ki panik ortamında ons altın fiyatının bin yedi yüz iki dolar elli bir sente kadar çıktığını da takip ettik. Bugün için konuşacak olursak yine bu rakamlar telaffuz edebileceğimiz rakamlar ve geri çekilme gerçekleşti elbette ama biraz daha bu yukarı yönlü seyrin devam edeceği beklentisi hakim. Merkez Bankası gelişmeleri takip ediliyor elbette. Özellikle F E D iki bin sekiz krizinden bu yana ilk defa olağanüstü bir e, toplantı yaparak e, faizleri elli baz puan indirdi ki on yedi on sekiz Mart'ta gerçekleşecek olan F O M C'den de yine bir faiz indirimi gelmesi fiyatlara dahil oldu diyebiliriz. Ki bununla beraber Avrupa ve İngiltere Merkez Bankası'nın da F E D'i takip etmesi bekleniyor. Panik ortamının devamı halinde yine bu güvenli liman fiyatlarının özellikle altın, tahvil tarafının A B D tarafındaki yükselişinin devam etmesi beklenebilir diyelim. Brent petrole de bakalım. Brent petrolde de ciddi rakamlar takip ettik. Sert geri çekilmeler. otuz dört dolar doksan senti görüyoruz an itibariyle. yüzde yirmi iki nokta dokuzluk bir de düşüşü var Brent petrolün. Otuz bir dolar kırk bir sente kadar bir geri çekilmeyle otuz yedi dolar civarında bir yükselme gerçekleştirdikten sonra otuz beş dolar civarında hemen altında bir rakam görüyoruz Brent petrol için. Ki geçtiğimiz haftanın son işlem gününde OPEC toplantısı piyasaların takibindeydi. E, Cuma günü Rusya ve Suudi Arabistan arasında bir e, kesinti anlamında uzlaşma olamadığını gördük. Ki bu noktada yapılan yorumlar aslında siyasi anlamda da e, gerilimin yaratabileceği yönünde iki ülke arasındaki. Petrol fiyatlarına baktığımızda yüzde otuz birlik bir düşüş kaydetti bu otuz bir dolar seviyesine geldiği noktada ki bu da aslında bize Körfez Savaşı'ndan bu yana en, en sert düşüşü gösteriyor. doksan birden bu yana gerçekleşen en sert düşüş olarak karşımıza çıkıyor.
Virüs salgını nedeniyle elbette küresel üretimde sekteye uğrama bekleniyor. Tedarik zincirlerinde hali hazırda bir e, bozulma var ve bu e, petrol talebindeki artışla beraber Brent petrolün arz kısıntılarının da devam edememesi, artırılamaması nedeniyle baskı altında kalacağını söyleyebiliriz. Orada da yirmi dolarlık tahminler var. Detaylarını birazdan konuşacağız. Küresel piyasalarda neler oldu, neler konuşuldu, neler fiyatlandı, gelişmeler nasıldı onlara bakıyoruz. Küresel piyasalarda petrol şoku diyoruz ki az önce de rakamlara baktık. Ee, OPEC Plus koalisyonundaki anlaşmazlıktan bahsettik. Özellikle Suudi Arabistan ve Rusya arasındaki bu e, anlaşmazlıkla beraber petrol fiyatlarının çöküşünün e, geldiğini gördük. Yine Suudi Arabistan ve Rusya arasında az önce de bahsettiğimiz gibi muhtemelen siyasi ve ekonomik sonuçlar doğurabilecek bir uzlaşmazlıktan, anlaşmazlıktan bahsediyoruz kesinti noktasındaki yüzde otuzun üzerinde bir çöküş, hayli büyük bir çöküş oldu Brent petrol tarafı için. Özellikle Asya seansının açılmasından hemen sonra tarihin en büyük ikinci düşüşünü gösterdiğini görüyoruz. Az önce de söylemiştim, doksan bir senesindeki Körfez Savaşı'ndan bu yana gerçekleşen en sert kayıptı bu, e, virüsle beraber, talebin düşmesiyle beraber gelen gerileme. Ve burada biraz daha tabii arz yönlü müdahale edilmeye çalışılıyor ki arz yönlü müdahalenin e, ne kadar talebi etkileyebileceği, fiyatları ne kadar yukarı çekebileceği de başka bir e, soru işareti oluşturuyor kafalarda. Goldman Sachs'ın e, bir tahmini var. yirmi dolara kadar petrol fiyatları inebilir diyor Brent petrol için. Brent petrol fiyatının yirmi dolara kadar geri çekilebileceğine dair tahminler var. A B D hazine tahvillerinden bahsettik. Getiri eğrisi ilk kez tamamen yüzde birin altında dedik ki e, panikle beraber aslında ilk kez bu seviyelerin seviyelere geldiğini görüyoruz ki piyasalar şimdiden Fed'in e, faiz indirimini, bu olağanüstü toplantıyla beraber gelen faiz indiriminden sonra da hep yeni bir faiz indirimini fiyatlamaya başladılar ki hatırlayacak olursak iki bin on dokuzun sonunda en azından iki bin yirminin ilk yarısında bir faiz indirimi yahut faizlerde bir değişiklik olmaması yönünde ciddi söylemler vardı Powell tarafından da ve e, hiçbir emare yoktu faiz değişikliğiyle ilgili ama biraz daha e, sıfıra yakınsanması durumu, hatta sıfıra çekilmesi durumu söz konusu olabilir deniyor artık A B D tarafında faizler için. Riskli varlıklarda sert düşüşler görüldü. Az önce e, S and P ve Nasdaq'a baktık. Orada da yine yüzde beş civarında kayıplar vardı. A B D endekslerinde genel anlamda bu tarz kayıpların yaşandığı bir e, süreçteyiz. Ve devre kesicinin devreye girdiğinden bahsettik bu yüzde beşlik kayıplarla beraber. Koronavirüsün yayıldığından söz ediyoruz. Dünya genelinde yüz binden fazla kişinin enfekte olduğunu ifade ettik ki hem talep anlamında zaten ciddi problemler yaşanıyor. Tüm fiyatlamaların nedeni bunlar. Hem de tedarik zincirinde e, arz anlamında ciddi problemler var. Harcamalar üzerinde, tüketici harcamaları üzerinde ciddi bir etkisi var.
Özellikle Çin'deki iktisadi faaliyetin durmasıyla beraber, saat sınırlandırmasıyla beraber perakende satışlarda da çok ciddi anlamda bir gerileme olduğu görünüyor ki Suudi Arabistan'la Rusya arasındaki bu fiyat savaşı sonrasında petrol fiyatları tarafındaki sert düşüşte enflasyon noktasında biraz bakacak olursak enflasyonun da gerilemesine yol açacak. Keza A B D için de diğer Avrupa ülkeleri için de E C B'nin belirlediği o yüzde iki seviyesinin zaten çok çok altındalardı, yüzde bir seviyelerindeydi. Enflasyon biraz daha e, küresel finans krizinden bu yana iki bin sekizdeki bu e, baskıyı o seviyelere getirecek, en düşük seviyelere getirecek baskıyı biraz daha hissedebiliriz diyelim. Ve sonrasında Almanya'da sanayi üretimini konuşacağız. İki yılın en güçlü artışını kaydetti diyoruz. Elbette bu gelen veriler koronavirüs fiyatlamalarının olmadığı veriler. Ocak ayı verileri. Ocak ayına baktığımız zaman en güçlü artışını kaydettiğini görüyoruz ama bununla beraber e, üç gelen üç, üç seviyesinde gelen iki yılın en güçlü artışı. E, bununla beraber gelen açıklamalara baktığımız zaman tüm üreticilerden, şirketlerden, e, sanayi sektörü, hizmet sektörü, diğer tüm sektörlerle ilgili e, alınan bilgilere baktığımızda ciddi daralmalar, düşüşler olduğu zaten kaydedilmiş durumda faaliyetlerle ilgili olumsuzluklar ki bu hafta yatırımcılar e, Fed'in de faiz indirimiyle beraber para ve maliye otoritelerinden açıklama bekliyorlar. Yine Avrupa'nın salgına karşı nasıl tepki vereceği bir soru işareti. Çünkü E C B'den de on baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor. Zaten negatif faizi sürekli konuştuğumuz bir bölge Avrupa bölgesi ki burada bir on baz puanlık faiz indirimi ne kadar etkileyecek maliye politikası anlamında çok fazla adım atabilecek bir bölge değil. Buradaki yaklaşım, bakış açısı biraz daha karşı duruş noktasında maliye politikalarına. Almanya'nın bir adımı olacak bununla ilgili zaten maliye politikaları anlamında elini taşın altına koyabilecek ülkelerden biri Almanya, biri Hollanda. Almanya'nın adım atabileceğini görüyoruz ama bunun da ne kadar yeterli olacağı yine bir soru işareti olarak karşımıza çıkıyor. Avrupa Merkez Bankası'nın Perşembe günkü toplantısını yine takip ediyor olacağız. İngiltere için konuşacak olursak bir önceki toplantıda da faiz indirimi beklentisi vardı ama herhangi bir değişiklik yapılmadığını gördük. Bununla beraber yine merkez bankalarının faiz kararlarını takip edeceğiz. Altından bahsettik. Altında neler oldu? bin yedi yüz doların üzerine çıktı altın, ons altın tarafı ve sonrasında bir geri çekilme olduğunu gördük. Kar realizasyonu da diyebiliriz buna. Az önce de yine detaylarından bahsettik ons altın fiyatlarını okur, okurken e, U B S'in açıklaması var. Altın haftalar içinde bin sekiz yüz doların üzerini görebilir diyor. Yine e, bununla beraber Avrupa Merkez Bankası'nın E C B'nin Perşembe günkü toplantısı ön plana çıkıyor ve gelecek haftada gerçekleşecek F E D toplantısı ön plana çıkıyor. Elbette ki faiz indirimlerinin gelmesiyle beraber altının yükseliş trendinin yine biraz daha hızlanması beklenebilir olandır diyelim. Düşen petrol fiyatlarından bahsettik. Merkez bankalarının faiz kesintisi yapmaları konusunda üzerindeki baskıyı artıran etmenlerden bu da.
Bununla beraber bin sekiz yüz dolarlar telaffuz ediliyor olabilir diyor U B S ki iki bin dolarları telaffuz edenler de var uluslararası finans kuruluşları arasından. U B S grubun Varlık Yönetim Birimi Emtia ve Dövizden sorumlu icra direktörünün açıklaması var. Virüsten kaynaklanan arka arkaya yavaşlamalar ve ham petroldeki gerileme tüm gözleri Avrupa Merkez Bankası'na ve Fed'in beklentilerine yönelik nasıl hamle yapacaklarını çevirdi demiş. Pazartesi günkü bugünkü işlemlerde bin yedi yüz doların üzerini gördüğünü görüyoruz. Yine altın bin yedi yüz iki dolar seviyesi vardı yukarıda. Yatırımcıların riskli varlıklardan kaçtığını, borsalarda genel anlamda satıcılı seyirler olduğunu, yüzde beşin üzerinde, Avrupa borsalarında zaten ciddi yüzde yedinin üzerinde bir e, satış görüyoruz. E, Asya tarafına nazaran yine daha derinleşmiş satışlar olduğunu söyleyebiliriz. Bununla beraber evet ons altın tarafı da yükseliş eğilimine devam edecektir. Peki Japonya'ya dönüyoruz. Japonya ekonomisinin beş yılın en sert daralmasını kaydettiğinden bahsettik. Gelen büyüme rakamları da bunu gösteriyordu ki en sert daralma dediğimiz noktada aslında politika yapıcıların koronavirüs etkisiyle beraber petrol fiyatlarındaki sert düşüşün piyasalara olan etkisiyle beraber muhtemel resesyona yönelik endişelerinin arttığını görüyoruz. Resesyonun eşiğinde diye zaten sık sık da konuşuyorduk Japonya için. Revize edilen son çeyrek verisi ile belirtilenden daha sert bir düşüş kaydedildiğini görüyoruz. Vergi artışının tüketime darbe vurduğu bir ekonomiden bahsedebiliriz Japonya için. E, küresel yavaşlama var. İşletmelerin sermaye yatırımlarını küresel e, finansal krizden bu yana aslında en e, sert şekilde düşürdükleri bir ortamdayız ve Japonya ekonomisinin son çeyrekte yedi nokta birlik, yüzde yedi nokta birlik daralmasına da şahit olmuş olduk. Böylelikle beklenenden kötü gelen bir veri, elbette virüsün ihracatı etkisi çok önemli. Tedarik zincirindeki bozulmalar e, ön plana çıkıyor. Turizm ve tüketim tarafı negatif etkilenmeye devam ediyor. Bununla beraber halihazırda son derece kırılgan bir ekonomiye sahip Japonya ekonomisi. Ve e, resesyon özelinde yine konuşmaya devam edecek miyiz onu da görüyor olacağız. Fed'in gecelik ve vadeli repo ihale miktarlarını arttırdığını gördük. Orada da detaylara baktığımızda bugünden başlayarak on iki Mart'a kadar yüz milyar dolardan en az yüz elli milyar dolara çıkarılan bir rakam görüyoruz. on Mart on iki Mart'taki on dört gün vadeli repo işlemlerinde miktar yirmi e, milyar dolardan en az kırk beş milyar dolara kadar da bir e, yükseltme söz konusu oldu. Açıklama yapıldı. Artışların rezerv arzının bol, e, bol kalmasını sağlamak, politika uygulamasını da olumsuz etkileyecek para piyasası baskılarından kaynaklanan bu riskleri ortadan kaldırmak e, sebebiyle böyle bir e, ihale miktarlarının artırıldığını görüyoruz, bu adımların atıldığını görüyoruz. Ve aslında olayın tüm başlangıcı koronavirüs. Koronavirüste Son tabloyu aktaralım. yüz binin üzerinde dedik. Artık yüz on bini geçtiğini görüyoruz son rakamlarla beraber. Wuhan kentinde ortaya çıkmıştı Çin'in koronavirüs ve dünya genelinde ulaştığı kişi sayısı yüz on binin üzerinde artık. Bununla birlikte üç bin sekiz yüz otuz bir kişi hayatını kaybetti halihazırda. altmış iki bin üç yüz iki kişinin de iyileştiği belirtildi. Oran olarak baktığımızda aslında e, SARS'la kıyaslanıyor daha çok koronavirüs. Koronavirüsün ölümcül olması noktasında biraz daha iyimserlik olduğu söyleniyor ama virüsün bulaşma hızı çok hızlı, etki alanı çok geniş. Bu yayılma hızından dolayı da endişelerin devam ettiğini ve piyasalardaki tüm fiyatlamaların da bu şekilde geliştiğini söyleyebiliriz. Çin anakarasında üç bin yüz yirmi, Hong Kong özel idare bölgesinde üç, İtalya'da üç yüz altmış altı, İran'da yüz doksan dört, Güney Kore'de elli üç, A B D'de yirmi iki, Fransa'da on dokuz, İspanya'da on yedi, Japonya'da on dört, Irak'ta altı, Avustralya'da üç, İngiltere'de üç, Hollanda'da üç, İsviçre iki, Mısır, San Marino, e, Tayland, Tayvan, Filipinler, Arjantin'de de birer kişi kovid on dokuz nedeniyle maalesef hayatını kaybetti. Çin anakarasında seksen bin yedi yüz otuz sekiz, Hong Kong e, özel idare bölgesinde yüz on beş ve Macao özel idare bölgesinde on vakaya rastlanmış hali hazırda. Tayvan'da da kırk beş kişi de yine kovid on dokuzun tespit edildiğini görüyoruz. Son rakamlar böyle koronavirüsle ilgili. Şimdi yorum alacağız. Ata, e, telefon bağlantımıza dönüyoruz. Ata Yatırım Direktörü Cem Tözge hattımızda. Öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar. Ee, koronavirüsten bahsediyoruz. Piyasalardaki etkilerine baktığımızda petrolde ciddi anlamda bir düşüş var. E, arz kesintisi konusunda bir e, uzlaşmaya varamadılar. Özellikle Rusya ile burada Suudi Arabistan'ın çok fazla e, karşı karşıya kalacağını görüyoruz ki siyasi ve ekonomik anlamda da bir çatışmanın başlayabileceğine dair endişeler var iki ülke arasında. otuz bir dolarlara geldi e, Brent petrol. Bunun yansımaları nasıl olur sizce piyasadaki petrol e, rakamlarının yansımaları? Evet, enflasyon tarafında bir miktar düşürücü etkisi var ama diğer yandan e, nasıl sirayet ediyor?
Baktığımız zaman zaten piyasa fiyatlaması oldukça negatif ki hep daha önceki e, petrol krizlerinde şunu gördük, özellikle hisse senetleri bacağında. Petrole gelen satışlar hisse senetleri tarafından beğenilmez. Tamam, ekonomik bakımdan baktığımız zaman enflasyonun geri gelmesi bakımından belki petrol fiyatlarının aşağı gelmesi olumlu ama bunun tabii biz arz talep kaynaklı olmasını bekleriz. Yani cuma günü ya da hafta sonu olduğu gibi işte İsviçre çıkacak, Suudiler bir anda e, üretimi kesecekler, fiyatları indirecekler ve bir şekilde bir fiyat şokuna sebebiyet verecekler. Tabii bugün bunun bedelini bütün piyasalar ödüyor. Özellikle nakit ihtiyacındaki fonlar, yurt dışındaki fonlarda satışların olduğunu düşünüyoruz. Çünkü şu anda yani e, nakit şu anda en değerli varlık sınıfı haline gelmiş durumda. Zaten halihazırda hani borsalara çok ciddi bir satış baskısı vardı. Tahvil faizlerinde herhangi bir getiri yoktu. Bugün mesela altının da çok fazla koruyuculuk görevini gör, üstlenmediğini görmekteyiz. Çünkü dediğim gibi petroldeki bu yüzdesel olarak hiç alışkın olmadığımız satış e, kaldıraçlı o ürünlerde e, çok ciddi zararlar yazılmasına sebebiyet veriyor ki burada artık hani varlıkların tüm varlık sınıflarından hiç seviyeye bakılmadan kaçışlar, kaçışlar söz konusu. Bugün tabii Avrupa tarafında bunu hissettik. Amerika zaten vadeleri sabahtan bu yana limit down dediğimiz e, taban olmuş durumda. Ve burada Amerika açılışı önemli olacak. Burada spot piyasa devreye girince tekrardan vadeli işlemlerde ne boyutta düşüşler olduğunu göreceğiz ama bugünün çok uzun süreceği özellikle Amerika cephesinde aşikar. Bu dalgalanma önümüzdeki süreçte de devam edebilir. Bir an önce başta petrol olmak üzere emtia fiyatlarında bir dengelenme söz konusu olmalı. Eğer bu söz konusu olmazsa satışlar özellikle hisse senetleri bacağında önümüzdeki süreçte artarak ve belki de önümüzdeki süreçte yine problemli şirketlerin, yurt dışındaki problemli enerji şirketlerinin, yüksek borçlu enerji şirketlerinin default riskini de gündeme getirecek boyuta ulaşabilir diye düşünmekteyim.
Peki son olarak e, ons altın için yorumunuzu isteyeceğim. Çünkü bin sekiz yüz dolar hedefi var U B S'in. E, bin yedi yüz doları gördükten sonra bir geri çekilme kaydettiğini görüyoruz ama e, bu sene herhalde iki bin yirmi boyunca ons altın güvenli liman olarak e, bu başı çekmeye devam edecek gibi görünüyor. Sizin görüşleriniz neler?
Katılıyorum. Yani özellikle altın ve gümüş şu anda şu anda hatta bugünü haricinde bugün dedim ya bugün nakit olmanın günü ama diğer şeylere baktığımız zaman e, günlerde ve iki bin yirmi genelinde en değerli varlık sınıfı olacak gibi gözüküyor. Bunun altında yatan ana sebep bir, dünyada belirsizliğin giderek artıyor olması. Görüyorsunuz şu anda hani hiç hesapta olmayan bir petrol krizimiz var. İşte koronavirüs zaten diğer bir e, önemli konu. E, Çin-Amerika savaşının artık farkındasınız. Hiç konuşmuyoruz ama bu konuşmayacağız anlamına gelmiyor. iki bin yirmi çok uzun bir yıl olacak gibi gözüküyor şu an itibariyle. Tabii bu ortam ve düşük faiz ortamı altına yarayacaktır. Altın dediğim gibi bugün için e, bir koruyuculuk görevi görmedi. Yani sabah Asya'da bin yedi yüz dolara gittikten sonra şu anda bin altı yüz altmış beş dolar seviyelerine geldi ama ben bunun iki tane sebep olduğunu düşünüyorum. Bir tanesinin sebebi tüm dünyada emtiada çok sepet bazında çöküş var. Altın bundan dolayı bu sıçramayı gerçekleştiremedi. Yani değer kaybetmedi ama değer de kazanamadı. Öte yandan da tabii yine fonların likite geçmek, yani likit yaratma amaçlı satışları altın üzerinde baskı oluşturabilir.
Evet.
Ama iki bin yirmi yerine bakacak olursak ben şu anki ortamın en fazla altına yarayacağını ve altının ilk e, fırsatta bin yedi yüz dolar üzerine bir deneme yapacağını düşünmekteyim.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız, yorumlarınız için. Ata Yatırım Direktörü Cem Tözge hattımızdaydı. Sorularımızı cevapladı ve bununla beraber de ekonomi notlarında bize ayrılan sürenin sonuna geldik.